Merhaba arkadaşlar. Asgari ücret zammı ile alakalı önemli birkaç gelişme var. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Sene sonu enflasyon oranı tahmini olarak, e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın beklentisi doğrultusunda gelmesi durumunda iki bin yirmi üç yılında asgari ücret yedi bin beş yüz T L ve sekiz bin T L civarlarında olacağı öngörülüyor. iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete iki bin yirmi ikide yapıldığı miktarda, yani yüzde seksenlik bir zam yapılırsa iki bin yirmi üç yılında asgari ücret dokuz bin dokuz yüz T L olacağını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama şunu söyleyelim. Asgari ücret toplantıları, e, Aralık'ta olacak. Aralığın sanırım on beşi on altısı sıralarındaydı. Yani yaklaşık dört gün sürecek zaten. E, dört kere toplantı olacak ve bu dört toplantı doğrultusunda asgari ücret belirlenerek Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanacak. Asgari ücrette dediğimiz gibi iki bin yirmi iki yılındaki gibi bir artış olursa asgari ücretin şu anda dokuz bin dokuz yüz T L olacağını söyleyelim. Ama iki bin yirmi iki yılındaki artış olmayıp Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın beklentisi, yani ihtimalleri doğrultusunda bir, e, artış olursa o da, e, o zaman yedi bin beş yüz sekiz bin T L civarlarında bir asgari ücret olacağını söyleyelim sizlere. Tabii ki buradaki artış emekli maaşlarındaki zammı da ciddi bir şekilde etkiliyor. Yani emekli maaşlarında da yine, e, örnek veriyorum yüzde ellilik bir zam olduysa, e, ne-, neredeyse yüzde elliye yakında yine emekli maaşlarında da bir zam beklentisi olacaktır elbette. O yüzden emekli maaşlarında da güzel bir iyileştirme olacağını söyleyebiliriz. Zaten bunu da AK Partili milletvekilleri söyledi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşürüz.